Merhabalar arkadaşlar, umarım çok iyisinizdir. Bugün benden uzun süredir istediğiniz bir içerikle karşınızdayım. Ev turu. Ama ne yalan söyleyeyim, bu içeriği sizden ziyade kendim için çekiyorum. Çünkü ben çok sevdiğim, birazdan gezeceğimiz bu evden iki hafta sonra taşınıyorum. O nedenle kendime böyle bir hatıra bırakmak istedim ve bugün <laughs> yapmazsam muhtemelen bir daha yapmam zor. O nedenle hadi gelin yavaş yavaş başlayalım. Dışarıdan başlamak istedim ev turuna. Çünkü siteyi de göstermek istiyorum. Çünkü aslında site bizim bu evi çok sevmemizin sebeplerinden biriydi. En başta tutmamızın sebeplerinden biriydi. Öyle küçük butik bir site bu arada. İkiz villalardan oluşuyor. Şimdi birazdan bizim evi size göstereceğim şuradan. Bizim ev şu ev arkadaşlar, soldaki ev. Şimdi yavaş yavaş oraya gidiyoruz. Girişimiz bu şekilde. Bunları da hemen şöyle yerine koyalım. Ee, burada böyle montlarım falan duruyor. En çok kullandığım çantalar burada. Bir tane alakasız bir kettle var. O niye orada derseniz ben de bilmiyorum. Ve buradan sonra evin girişi bu şekilde. Dilerseniz önce bir yukarı çıkalım. Burası benim giyinme odam. Ben genel olarak tam bir elbise insanıyım arkadaşlar. Elbiselerimi de şu şekilde astım. En solda günlük elbiseleri görüyorsunuz. Ortada kokteyl elbiseleri, en sağda da iş elbiseleri var. Bu arada biliyorsunuz bu açık e, raf olayı bazılarının çok sevdiği, bazılarının da hiç sevmediği bir şey. Ben genel olarak sevdim diyebilirim. Ama tabii şöyle bir şey var. Burası benim giyinme odam. Normal bir oda olsa muhtemelen kirlenirdi diye tahmin ediyorum. Ama buraya çok fazla giyinme haricinde çıkmadığımız için açıkçası kirlenmedi. Onun dışında burada şöyle bir balkonumuz var. Şöyle göstereyim. Burası da böyle aslında büyükçe bir balkon diyebilirim. Dışarıya gayet masa sandalye falan sığıyor. Burada valizlerimiz var. <laughs> Çok seyahat eden insanlar olduğumuz için bayağı bir valiz var burada. Burada böyle minik bir komodin deniyor herhalde buna, değil mi? Komodinimiz var. Burada ben varım.
Burada da yine eşyaların bir kısmı var. Burada da böyle büyük sürgülü bir dolabımız var. Burası benim banyom. Şöyle göstereyim. Arkada böyle bir duşakabin var. Buraya pembe bir paspas aldım. <laughs> Çok küçük, burayı da nasıl çekeceğim bilmiyorum. Burada da yine böyle işte yüz yıkama jeli, şampuan, duş jeli falan filan bunlar. Burası da normal bildiğiniz banyo. Burada işte e, makyaj fırçaları, makyaj malzemeleri falan filan var. Burada cilt bakım ürünleri. Şöyle göstereyim. Saç spreyi falan filan. Burada da saç bakım malzemeleri var genel olarak. Saç spreyi, tarak vesaire. Giyinme odamız bu kadar. Şimdi aşağı iniyoruz. Sıradaki odamız burası olsun. Burası yatak odası. Gördüğünüz gibi burası da böyle oldukça sade döşenmiş bir oda. Bunu bu arada Ikea'dan almıştık. Ben bayağı sevdim. Şöyle dokusu böyle acayip e, hoşuma gidiyor benim yani. Burada minik bir tablomuz var. Leonardo da Vinci tablosu. Burada böyle bir ışığımız var ve şurada benim minik bir komodinim var. Bu odada böyle. Şimdi bu da yatak odasının banyosu. Şöyle hızlıca göstereyim. Yatak odasından çıktım. Şurada da yine bir banyo var. Bu aslında asıl banyo <laughs> ama orası çok dağınık. Oraya hiç girmiyorum. İşte diğerinin bir tık büyüğü. Ve şimdi gelelim buradaki odaya. Burası benim güzel ofisim. Şu zaten arka planı bence beni takip edenler bayağı iyi biliyorlar. Genelde ben videolarımı buradan çekiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda da çalışma alanım da burası. Yani işte bilgisayarım, kulaklığım, defterlerim falan onları görüyorsunuz. Burada böyle bir tane daha sandalye var. Bunu da tam nereye koyacağımızı <laughs> bulamadık. Onun da üzerine ben genelde çantamı koyuyorum. Burada böyle tripodum ve işte kitaplık gibi kullandığım böyle minik bir şey var. Üstünde oje falan da var. Arada canım sıkılınca onları yapıyorum. Burası da bu arada az önce gördüğümüz havuza bakıyor. Şurası da şöyle benim yoga alanım. Yazın dışarıda yapıyordum yogayı ama artık havalar soğuduğu için içeri taşıdım. Şurada da Birdie için birkaç paketleme malzemesi görüyorsunuz. Bu arada inşallah bir aksilik olmasa artık bir iki video sonra Birdie'yi anlatıyorum size. Sağ tarafta da şöyle bir hayal panosu var. İçinde ne olduğu şimdilik bana kalsın. Şimdi salona doğru iniyoruz.
Burası da salonumuz. Şurada yemek masamız var. Yemek masasının üstünde ben böyle kış geldiğinden beri bir meyve kasesi tutuyorum. Şöyle çekeyim. Hem böyle çok sanatsal geliyor bana. Still life tabloları gibi geliyor. Hem de pratik oluyor açıkçası. Böyle sağlıksız şeyler yemek yerine meyve yiyoruz. Burada televizyon, T V ünitesi vesaire var. Şöyle göstereyim. Burada da koltuğumuz ve sallanan sandalyemiz var. Burada böyle bir battaniye görüyorsunuz. En sevdiğim şey burada akşamları televizyon falan izlemek. Salon bu arada bu az önce baktığımız havuza bakıyor. Şöyle yaklaşalım. Bu şekilde. Şimdi sizi mutfağa götürüyorum. Burası da mutfağımız. Mutfakla salon gördüğünüz gibi birleşik değil. Yani Amerikan mutfak değil, ayrı. Ben böyle olmasını seviyorum açıkçası. Çünkü mutfak dağınıkken salon dağınık olmamış oluyor. <laughs> İyi oluyor. Genel olarak böyle dolaplarımız falan da bayağı güzeldi. Bu evi gerçekten özleyeceğim ya. Şöyle işte burada bardaklar falan filan var. Üst kat biraz daha karışık. Alt kat benim favorim. En çok onları kullanıyorum. Burada böyle bir sürü çaylar, çerezler, bakliyatlar, azıcık cips falan var. Biraz da sağlıksız şeyler de arada yiyorum. Sonra burada da işte fıstık ezmesi, reçel, benim bu maka tozu, moringa tozu, öyle tozlarım, baharatlar, granola, tahin, sarelle, chia tohumu falan böyle şeyler var. Şurada da işte ne denir buna? Araç gereçler, e, kağıt havlu falan böyle şeyler. Burada da işte yine kettle görüyorsunuz. E, tost makinesi, French press, şu Mix and Go, Vestel Mix and Go benim e, acai bowl falan yaptığım şey. Onun haricinde burada böyle tavalar falan var. Altında tencereler falan var. Şimdi oraları toplamadım, orayı açmıyorum. Ve evimizin <laughs> en değerli üyelerinden bir tanesi robot süpürge. Gerçekten bu geldiğinden beri büyük süpürgeyi açmadık arkadaşlar. Çok memnunum. Bence yüzyılın icadı. Benimki bu arada Roborock. Sanırım S altı veya S beş Max olması lazım. Bakarım, bunu açıklama bölümüne yazarım. Burası da salon katındaki banyomuz. Şöyle göstereyim burayı da. Ve galiba artık ev turumuzun sonuna geldik. Videoyu koymayı unutmuşum arkadaşlar. Bunu da şöyle çekmek istedim. Artık gördüğünüz gibi hava karardı. Ve buradan salondan da ön bahçeye çıkabiliyoruz. Burası benim yoga yapma alanımdı bu yaz. Akşamları da ayrı keyifli oluyor.
Arkamda bu manzarayla videoyu kapatmak istedim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bu arada bu video eğer sizin kanalda izlediğiniz ilk videoysa ben bu kanalda eğitim, kariyer ve motivasyon hakkında içerikler paylaşıyorum. Bu video ne alaka derseniz dediğim gibi bu videoyu ben kendim için çektim. Ve belki aranızda keyifle izleyecekler olur diye de yayınlamak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.